Herkese selam. Ben Şevda.
Selam. Ben de Furkan.
Bugün evde Çin usulü noodle yapıyoruz.
Noodle. Diyarbakır noodle'ı.
Uzak doğu yakın batı noodle yapacağız size.
Hı hı.
Alışverişimizi yaptık metrodan. Çin alışverişte aldıklarımı da göstereceğim. Ve yanına güzel bir ızgara tavuk yapmayı düşünüyoruz. Size tarifi de veririm eğer güzel olursa tabii.
Çok güzel olacak.
Birlikte böyle bir pizza aldık. Bunu deneyeceğiz. Biz margarita seviyoruz diye margarita aldık. İçi de bu şekilde, hemen merak edip açtık. Bence güzel gözüküyor böyle. Doyurucu da gözüküyor. Bunu deneriz. Belki bugün yaparız. Belki de başka bir gün deneriz. Ee, bugünün starı noodle aldık. Ve bugün bu tarife kullanabilmek için mantar, soya sos, e, pirinç sirkesi, zencefil, sarımsak aldık. Bir de şu Metro'nun bu sütünü yeni gördüm. İlk defa gördüm. Bunu deneyeceğim. Bu Metro markasının kendi yaptığı fındık sütü. Bunu da yarın güzel bir sütlü kahveyle denerim. Bunun dışında ihtiyacımız olan bütün malzemelerimiz evde vardı zaten. Şimdi yapımına geçelim. Marine etmek için biraz yoğurt, soya sos, biraz barbekü ekliyoruz. Eklemiyoruz.
Açalım.
Heh, tamam yeter. Bunları güzelce karıştıracağız ve biraz dinlendireceğiz noodle olana kadar. Ve noodle için bir biber, bir havuç ve biraz mantarı keseceğiz. Kullanacağım bütün malzemeleri böyle doğradım. Yarım soğan, bir havuç, bir kapya biber ve biraz mantar. Biz mantar bol sevdiğimiz için bol koyacağız. Ve zencefil rendeledim burada da. Asıl güzel kısım noodle'ın sosuna geçeceğiz. Noodle'ın sosu için üç yemek kaşığı soya sosu, bir yemek kaşığı pirinç sirkesi, iki yemek kaşığı kadar da susam yağı kullanmamız gerekiyor. Susam yağı biz almadık. Yani bulamadık. Onun için tahinin şu üst kısmında biriken yağdan kullanacağız. Aslında bu da bir alternatif olarak, aslında bu da bir susam yağı sayılır. Onun için o şekilde kullanacağız. Hmm, bayağı kokuyormuş pirinç sirkesi. Şöyle şuradaki yağdan alacağım. Tahine karışmadan. Taze zencefil de içine ekleyeceğiz ve biraz sarımsak koyacağız. Ve acı sos koyuyoruz. Sos da bir tatlı kaşığı kadar falan. Sosumuzun içine son olarak bu tadı dengeleyecek olan esmer şekeri ekliyoruz. Bundan da bir tatlı kaşığı kadar koyacağım. Bir yemek kaşığı nişasta koyacağım sosun içine. Böylece mis kokulu bir sos oluyor. Nişastadan sonra da yarım bardak, yarım su bardağı kadar su ekleyeceğiz son olarak. Sosumuzu tencereye aldık. Altı birazcık açık, birazcık kaynayacak. Burada da tavamızın altını açtık. Zeytinyağı koyacağım şimdi. Mantarlarımızı ekleyeceğiz. Şimdi biberlerimizi ve havuçlarımızı da ekleyeceğiz.
Ve sonunda soğanlarımızı atıyoruz. Şimdi burada noodle'ımızın içi pişerken ve noodle'ımızın yine içi pişerken burada tavuklarımızı pişireceğiz. Evde inanılmaz bir koku var.
Çok iyi.
İnanılmaz.
Perfect.
Ve biz bir şey daha yaptık, dayanamadık.
Evet.
Ve o pizzayı fırına attık. Üzerine biraz mantar ve fesleğen ekledik.
Yorum ekledik.
O tamamen Furkan Bey'in yorumu.
Yorum.
Havali.
Wow.
Şimdi noodle'larımızı bunun içine ekliyoruz.
Şimdi noodle'larımız sudan çıkıyor.
Ve ekleniyor.
Wow. Çan çin çon Şevda. Wow.
Şimdi sosumuzu da ekleyeceğiz üstüne. Var ya, öyle bir kokuyor ki, içeride öyle bir koku var ki.
Tavuklar da burada. Yeme de yanında uzan.
Sosumuz. Noodle'larımızı tabakladık. Günün starları gerçekten. Üzerlerine susam gezdireceğim. Ve yeşil soğan ekleyeceğim üzerlerine. Evet, Furkan kocaman kocaman doğradığı için yeşil soğanları çok çok gibi gözüküyor ama çok değil.
Alakasız. Kuru iftira.
Dudu, dudu, dudu. Yiyoruz Furkancık.
Çok iyi gözüküyor. Çok iyi.
Gerçekten.
Aşırı, aşırı iyi.
Ya.
Çok iyi.
Dum dum. Ben çöpstick tutamıyorum. <laughs> Bir saattir çöpstick tutmak için uğraşıyorum. Neyse deniyorum. Hmm.
Çok iyi.
Çok iyi. Vay be. Nasıl yaptım ama? Tavukları da bu arada vicdanımızı rahatlatmak için yapmışız sanki. Hmm. Spor yapıyoruz da bu aralar biraz da dikkat etmeye çalışıyoruz. Yemin ediyorum bu tavuklar tamamen ızgara tavuk vicdan rahatlatmak için yapıldı ama bunun üzerine bir de pizza yaptık. Birazdan pizzayı deneyeceğiz.
Merak ettik aslında pizzayı.
Pizzayı merak ettim evet. Yani Metro'nun pizzası hazır pizza ve fiyatı iyiydi yani, uygun. dört tanesi iki yüz elli üç yüz liraya ne geliyordu yani. Taş fırın pizzaydı. Bunu deneyeceğiz. Eğer güzelse onu da alırız yani hep.
Çok güzel. Çok iyi.
Da fırından çıktı. Bayağı iyi gözüküyor. Bayağı iyi kokuyor bu arada. Ekmeği falan çıtır. Ay çok sıcak. Elim yandı. Fesleğen ve mantar bizim kendi yorumumuz. Oo çıtırlı.
Hmm.
İyi mi?
A few moments later.
Güzel.
Ya.
Böyle hamuru güzel ya. Sen üstündeki üstüne eklemen lazım birkaç bir şey.
Hamuru güzel mi? Lezzetli mi? Sıra bende. Bakıyoruz böyle şöyle. Hmm.
Tatlı bir tat geliyor sanki.
Bence çok güzel.
Hı hı.
Ama bu bir margarita değil.
Evet.
Yani margarita yazıyor kutunun üzerinde. Üzerindeki sadece kaşar peyniri bu arada. Margarita dediğin iki üç peynir olur. iki üç farklı çeşit olur. Yani peyniri çok az ama bence hamuru falan çok lezzetli, çok güzel. Bugünkü videomuzda böyle oldu. Noodle'ın tarifini aşağıya yazacağım. Umarım beğenirsiniz. Yani umarım siz de denersiniz daha doğrusu.
Çok güzeldi.
Biz çok beğendik çünkü noodle'ı. Denerseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimizde veya bir sonraki videomuzda gezi vlogu mu olur artık ne vlogu olur bilmiyorum. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.
Bye bye.
Bye bye.